Doğaya kucak aç. Doğa her daim seni dönüştüren ve koşulsuz sevgisiyle bir araya getiren alan. Doğanın ritmini hisset. Her nefesini çektiğinde doğanın kendi köklerinden açığa çıkartan o koşulsuz sevgisi seni sarıp sarmalayacak. O kadar fazla dışarı yöneliyiz ki kendi doğamızı unutuyoruz. Kendi doğamızı hatırlamamız için ve tüm manyetik alanımızı dengelemek için doğayı takip et. Doğayı gözlemle. Hiçbiri birbirinin alanına girmeden ve birbirleriyle bağ kurarak sevgilerini akıtıyor, şefkatini akıtıyor. Yapraklarıyla yukarıda, kökleriyle altında, gövdesiyle sapasağlam duruyor. Her ne yaşarlarsa yaşasınlar, dimdik, dengede ve hizasında. Peki sen dengede misin? Dengede olabilmen için zihninin hükmünü sonlandır. Kalbinle bakmaya, kalbinle görmeye, kalbinle hissetmeye aç kendini. Ve böylece kendi ritmini duyacaksın. Kendi ritminle yol alacaksın. Şimdi nefes al. Ve her nefeste bedenin, sinir sistemin ve varlık bütünlüğün dengeye ve hizaya gelsin. Kendi doğanla, kendi ritminle ayaklan, harekete geç. İçindekine, olmasını istediklerinde kendini bul. Ve olmak ve olmanın içerisinde hissettiğin her şeyin ritmiyle ilerle. Bırak yol seni sana taşısın. Gördüğün her şey seninle ilgili. O yüzden gönlünle bak, gönlünle hisset. Varlığının hakikatini sadece gönlünle hissedebilirsin. İçindeki şefkatle, içindeki merhametle, içindeki sevgiyle hissedebilirsin.
Zihnin ise seni oradan oraya savurur. Şimdi bırak zihnini. Kalbinin ritmini hisset. Kalbinin dansını, neşesini, keyfini. Nasıl ki şu an dallar kendi dansının içerisinde, kendi rüzgarıyla hareket ediyor. İşte sen de öyle. Her şeyden çık, sadece kalbine merkezlen. Kalbine hizalan. Ve kalbinle aklını birle. Sana huzur veriyorsa, sana sakinlik, dinginlik veriyorsa, sana rahatlık, kolaylık veriyorsa kalbini dinle. İşte hakikatin orada.